Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden olacak arkadaşlar. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? Ravencoin RVN arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanala destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da Ravencoin'in vizyonu, misyonu varsa diğer bilgileri, yani bu bilgiler ekibi, detaylı proje bilgileri, ondan sonra Coin Market Cap verileri ve temel teknik anlamdaki verilerle beraber kendi düşüncemizde sizlere bilgilendirme amaçlı paylaşacağız arkadaşlar. Başlayalım Ravencoin nedir sorusunun cevabıyla. Kendisi 2017 yılında ortaya çıkmış arkadaşlar. Ama ortaya çıktıktan sonra madencilik sisteminin duyurulması beklenmiş. 3 Haziran 2018 yılında madencilik sisteminin çıkmasıyla birlikte adını duyurmuş. Kendisi Bitcoin'den bir çataldır. Bitcoin'den yani bir hard fork'tur arkadaşlar. Ama ERC20 protokolleri de kendisinde aktiftir. Önemli bir farkı Bitcoin'den çatallanma olmasına rağmen hash sisteminin değişik olması. Hash sistemi XR16 madencilik algoritmasını kullanıyor olması karmaşık bir sistemi ortaya çıkarıyor. Bu da kullanıcılarına bu sistemle birlikte güvenlik vaat ediyor ve dijital varlık yatırımcılarında bu güvenlik vaat ettiği için ilgisini çekiyor arkadaşlar. Tabi ne vardı? Madenciliği de vardı. Bu da madencilerin de ilgisini çekiyor. Şimdi şöyle bir olay var. Biliyorsunuz ki Ethereum 2.0 güncellemesiyle POS sistemi Ethereum'da aktif olacak ve kazançlar %30 gibi düşeceği söyleniyor. Ethereum için bahsediyorum. Özellikle Ethereum madencilerinin şu anda bile Ethereum kazançlarında ikinci sırada Ethereum'dan sonra en çok kazandıran coin olan Ravencoin, Ethereum'un kazançları %30, belki de gerçek yarılanma olduktan sonra daha da fazla olabilir ya da daha da az olabilir. Madenciler bir çıkış kapısı arayacaktır. Çünkü herkes buraya para kazanmak için geliyor. Oraya milyarlarca parayı para kazanmak için koyuyor herkes. Doğal olarak bir çıkış kapısı arayacaktır. Ravencoin'de madencilerin çıkış kapısı olabilir arkadaşlar. Neden derseniz şu anda bile Ethereum'a çok yakın oranda kazandırıyor ve henüz çok fazla bir yükseliş göstermemiş durumda. Videonun ilerleyen dakikalarında bundan da bahsedeceğiz. Şimdi bu algoritmadan bahsedelim. Yani Bitcoin'den fork çatal tamam ama algoritması Bitcoin'den farklı demiştik. XR16 zaten adından da anlayacağınız gibi 16 farklı algoritmadan oluşuyor. Bu da bahsettiği güvenlik, yani vaat ettiği güvenlikte çok güçlü olduğu anlamına geliyor. Algoritmaların hiçbiri Ravencoin tarafından geliştirilmemiş. Hepsi farklı kripto paraların algoritmalarından oluşmuş arkadaşlar. Bu da çok karmaşık bir yapı ortaya çıkarmış. Bu da ciddi anlamda güvenli olduğunu gösteriyor. Şimdi dijital varlık oluşturmasına ve ticaretin sürdürülebiliyor olmasına bu adamlar istiyorlar.
Ve bu avantaj sayesinde gerçek veya sanal tüm objeleri blockchain sistemine kaydedebiliyorsunuz. Şu anda hani günümüzde insanlar varlıklarını merkezi olmayan bir ortama taşımak istiyorlar. Neden? Artık merkezi yapılardan insanlar kaçıyorlar. Doğal olarak merkezi olmayan sistemler insanlar için rağbet görüyor arkadaşlar. Blockchain sistemi de biliyorsunuz ki insanların parasını kaçırabileceği, merkezi olmayan sistemlere kaçırabileceği, hatta daha güvenli özel cüzdanlarla, şahsi cüzdanlarla, soğuk cüzdanlarla daha güvenli hale getirebileceğiniz yatırımınız bir sistem. Bu sistemde de parayı başkasına aktarabilmeniz de tamamen size ait ama neye ihtiyacınız var? Normal bankalarda bankalar paranızın olduğunu kanıtlıyor ve paranın gittiğini kanıtlıyorsa teknik anlamda, bu sistemde de paranızı aktarabilmeniz ve dijital kanıtını başkalarına da gönderebiliyor olmanız lazım. Yani şöyle basit bir örnek anlatayım size. Bir konser bileti aldınız arkadaşlar. Bu bilgiler size e-posta ile gelir ya da işte mesajla gelir. İnternet üzerinden aldıysanız. Doğal olarak bu hacklenmeye açık haldedir ve bu bilgileri, sizin adres bilgilerinizi, şahsi bilgilerinizi kötü niyetli kişiler öğrenebilir. Ama Ravencoin ile bu bilgiler iletilirse, blockchain üzerinden iletilirse şifrelenmiş bir şekilde bu size iletiliyor ve bu bilgiyi sizden başka kimse göremiyor. Bu da güvenlik anlamında maksimum güvenlik sağlıyor arkadaşlar. Tabi burada blockchain mantığıyla hani az önce bahsettiğim soğuk cüzdandı, blockchain mantığında verileri saklama fikirleri biliyorsunuz ki daha çok yeni. Yeni dünya düzeninde insanlar da buna alışacaktır diye düşünüyorum. Şimdi kendisinin web sitesini bir inceleyelim. Burada web sitesinde benim kendilerini Bitcoin'e, yani burada avantajları, Bitcoin'e göre avantajları ne demişler? Bitcoin'de blok başı 50 BTC, bizde 5000 Raven demişler. Bitcoin'de 10 dakika blok süresi, bizde 1 dakika demişler. Bitcoin'de 21 milyon adet maksimum supply varmış, bizde 21 milyar adet demişler ve yeni madencilik algoritmasına sahip olduklarını, bu algoritmanın adının da KawPow olduğunu söylemişler. Merkeziyetsiz bir madencilik sistemi olduğundan buna bahsetmişler. Aynı zamanda uygulamaları, transferleri desteklediklerini söylüyorlar. Gizli mesajlar ve oylamaları da ileride ekleyeceklerini söylüyorlar arkadaşlar. Burada borsalar var. Bunları biz borsa verilerine bakacağız. Kendilerinin Twitter'larına, community'sine çok çok geniş bir community'si var. Kendilerini buradan istediğiniz gibi daha detaylı yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım araştırmaları gerekmekte. Birçok cüzdan desteği var. Zaten madenciler şu anda aktif olarak kendisini kullanıyor arkadaşlar. Oldukça rağbet görmüş durumda. CoinMarketCap verilerine kendisine bakalım. Şu an 99. sıraya oturmuş durumda. Toplam maksimum supply'si olması güzel bir özellik biliyorsunuz. Bunu web sitesinde de söylemiştik. 21 milyar adet maksimum supply'si varmış. 9.3 milyar adet şu anda da dolaşımdaymış arkadaşlar. Düşmüş olduğu en düşük rakam 0.008 dolarmış. Çıkmış olduğu en yüksek rakam da 0.25 dolarmış. Şu andaki rakamı da 0.06 dolar arkadaşlar. Listelenmiş olduğu borsalara bakacak olursak Binance büyük bir borsa, güzel. Huobi güzel.
Bittrex güzel. Gate.io var. OKEx var. Yani birçok büyük borsada desteklenmiş. Şimdi benim bu coin'i bugün ve bundan sonraki birkaç videomda Ethereum'dan çıkacak olan madencilerin hangi coin'e girebileceği üzerinde benim düşüncemin olduğu coin'leri çekeceğim size. Daha önceki videolarımda Zcash var arkadaşlar. Zcash yani ZEC bunlardan birisi. Ethereum'dan çıkan yatırımcılar Zcash'e kayabilirler ufak ufak. Onun dışında da bundan sonraki birkaç gün çekeceğim videolar Ethereum'dan çıkan madencilerin girme ihtimali benim gözümde olan coinler olacak. Madencilerin girdiği coinlerde biliyorsunuz ki hash rate'i yükseleceği için fiyat olarak değerlenmesi çok olası. Şimdi kendisinin temel teknik anlamdaki verilerine bakalım. Ne yapıyorduk? Dip fiyattan tepe fiyata bir Fibonacci çektiğimizde 0.786 0.886 Fibonacci aralığı uzun vade ekümülü alanı oluyordu. Kendisi şu anda 0.786 0.886 uzun vade ekümülü alanında. Burada daha aşağıya 0 nokta, burası da destek miymiş? Bakalım, destekmiş. Buraya desteğe bir iğne atmış olmasına rağmen şu anda hemen hemen henüz yükselişini gerçekleştirmemiş gibi gözüküyor. Yani burada madencilerin girmesiyle birlikte fiyatın tekrar yukarı gitmesi arkasına hash gücünü aldığı zaman çok da normal olur. Yani çok da olası olur. Bollinger aynı zamanda sıkışmış durumda. MACD'de de henüz pozitif anlamda bir uyumsuzluk göremiyorum ama ben burada madencilerin girebileceği coinlerden biri olduğu için bunun fiyatlanabileceğini düşünüyorum. Bu tabii ki de benim kesinlikle şahsi düşüncemdir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım yapmadan önce çok detaylı araştırmanız ve kendi yatırım fikrinizi kendiniz almak zorundasınız. Bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videonun altında bulunan açıklamadan Telegram ve Discord'umuza katılarak anlık haberlerden ve bilgilerden siz de haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.